Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Işıkkent İmam Hatip Ortaokulu öğrencileri ile tüm dünyadaki Müslüman kardeşlerimizin uğradığı zulümlere Peygamber Efendimizin hadislerinden mesajlar çıkararak bir röportaj gerçekleştireceğiz. Arkadaşlarımıza günümüz dünyasında dünya toplumlarının maruz kaldığı zulümler göz önünde bulundurulduğunda insanlara Peygamberimizin hangi mesajını vermek istediklerini soracağız.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah'ım iki zayıfın yani yetim ile kadın hakkının ağırlığının önemini belirtiyor ve bu hakları gözetmeyenleri de uyarıyorum.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Zulümden sakınınız. Çünkü o kıyamet günü karanlıklar halinde karşınıza çıkar.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, içinizden birisi bir kötülük görürse onu eliyle, buna gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Buna da gücü yetmezse kalbiyle nefret etsin. Bu imanın en zayıf halidir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kardeşine zalim de olsa mazlum da olsa yardım et. İçlerinden bir sahabi mazluma yardım ederim ama zalime nasıl yardım ederim dedi. Peygamber Efendimiz bu soruya şöyle cevap verdi. Onu bir zulümden alıkoyarsın, bu da ona yardımdır buyurdu.
Ey iman edenler, Allah'tan korkun da herkes yarın için ne ayırdığına baksın. Allah'tan korkun ki hiç şüphesiz Allah sizin işlediğiniz amellerden haberdardır.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, mazlumun bedduasından sakın. Çünkü onun ile Allah arasında perde yoktur.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, beni düşkünler arasında arayınız. Sizlere ancak düşkünler sayesinde yardım ediliyor ve rızık bağışlanıyor.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, insanlar bir zalimi görür de onun zulmüne engel olmazlarsa Allahu Teala onları azabına uğratır.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, zulüm kıyamet gününde zifiri karanlıklardır.
Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Size iki şey bırakıyorum. Allah'ın kitabı ve benim sahih sünnetim. Bu ikisine sımsıkı sarıldığımız sürece toplum olarak refaha ve dünya barışına kavuşacağımız aşikardır.